Arkadaşlar ben ne diyeceğim?
Arkadaşlar. Bak Elisa nasıl ama havalı mı? Onu yok ediyorum arkadaşlar.
Ee,
Bunu hiç sevmemiş.
Samet bak kristal.
Bana ne?
Tutmaya çalışsana büyük kristali.
Tuttum.
Sonra
Ha, tuttum. Ay ne oldu? Ay ne oldu? Allah Allah.
oyun error yiyor bu arada böyle.
Evde olmuyor. Elisa hadi sen uyu. Hadi tatlım benim uyu.
Uyuma.
Hadi de bırak.
Uy zaten çıkaramıyorum lan çocuğu.
Neden?
Harbiden çıkaramıyorum bak. Aa, çıkar.
Seni geberteceğim.
<laughs> İmdat beni gebertiyorlar.
Geber.
Neyse.
Bir şey yapma.
Ee.
Allah seni cezanı versin. Gerçekten başka bir şey demiyorum. Gidiyorum lan ben. Gidiyorum.
<laughs> Bak sana seni.
Ben uyuyacağım. Benim yatağı. Benim yatağım nerede?
Senin yatağın burada.
Annemin yatağı.
Annemle beraber yatacağım.
Allah seni cezanı.
<laughs>
Kıyafetimi de. Bakmayın lan kıyafetimi değiştireceğim.
Al. Al bak burada bir sürü kıyafetim var burada.
Biliyorum biliyorum.
Neyse ben şu odama çıkayım. Bu bebeği de öylesine yaptım.
Ayakkabımı giyeyim. Hemen kulaklığımı takayım.
Hakiki. Acaba, acaba
Kıyafetleri beğendim kız. Ne güzel kıyafetler.
ee, ışık. Açıl lan ışık.
Sen kıyafetleri nereden buldun lan? Çok beğendim kıyafetlerimi.
Ha. Ee, paket.
Oğlum kıyafetimi giyemiyorum.
Nasıl lan? Ver lan.
Hı hı giyemiyorum.
Çorap bul çorap.
Ha çorap mı?
Ee, çorap.
Tamam simsiyah çorabım varmış lan benim.
<laughs>
Kara kara Allah benim belamı versin. O kadar güzel çorabım mı vardı benim? Bazıları kız için mi? Sanki bazıları kız için ha.
Yok. Yok benziyor ama değil değil lan. Ha. Şort bu ha, görmedim mi? Erkeklerde pembe.
Oğlum bu kız, o kız için değil mi? Kız için lan bu. Dolan. Onu do seni dolandırmışlar.
Aa, değil değil.
Bu Elsa'nın olsun bari.
Değil lan. Elsa, Elsa giyemez ki. Elsa kendi kendi kıyafetini kendin giyebilir.
Senin kaynın kıyafeti nerede? Elsa nerede? Elsa'nın kıyafeti nerede? Ha burada mı?
Kedi kıyafeti var lan bende.
Sen kedi misin?
Kedi kıyafeti var mı?
Sen, sen kedi misin?
<laughs> Kedi kulağı var lan bende.
Kedi misin?
Kuyruk var.
Ha çorabım, çorap buldum lan kendime.
Ha, alır.
İyiyim ben.
<laughs>
Her kıyafetler var.
Bu arada
Oğlum bu ne lan? <laughs> Allah seni.
<laughs>
Benim kıyafetlerim daha da havalı yok. Onları istemiyorum ben. Yok kulaklık bile <laughs> ben ben çıkar. Arkadaşlar Aleda'ya elli tokat istiyorum.
Ama piti piti karamela sepeti terazi lastik.
Yallah. Ya Allah seni belanı celanı belanı.
Çocuklar ben geldim. Anne ne ara geldi?
Neden geldin lan sen? Sen niye geldin? Aa annem miydi? Tamam. Ben de sen sandım.
<laughs> Ay Elisa.
<laughs> Tamam özür Hadi hadi. Allah!
Bak.
Dur yine yapacağım bak.
Bu arada en yüksekte böyle yap.
Selamünaleyküm.
Öyle yüksekte şey yapacağım. Yüksek yüksek.
Neyse ya. Bu bir şey söyleyeceğim.
Şöyle bak nasıl?
Bu hani Alburya diye bir dizi var ya.
Hı.
Buradaki o Aliye'ye benzemiş sabah.
Kim lan? Bak şöyle şöyle yükseğe yap, sonra böyle.
Evet arkadaşlar. Allah ne yapıyorsun?
<laughs>
Ben uyuyacağım.
Uyuma.
Uyudum bile.
<laughs> Çocuk ben Elsa'yı.
Ben de uyudum.
Ben benim kredi kartım var, ben giteyim.
Ese'ye dokunma. Ese'yi zor uyuttu.
Aa beleş dondurma. Beleş dondurma.
Ha, Aleda sen bana kıyafet ayarlayamıyorsun ha. Ben kendime geçireceğim. Yeni halimi görmek istiyor musun?
Ne?
Yeni halimi.
Ne?
Ben nasıl kendime yeni kıyafet ayarlayabilirim? Ben kıyafetimi değiştirmek istiyorum ben. Ben markete diyorum. A V M'ye kıyafetçiye. Kendime
Ama A V M'de kıyafetçi yok, haberin olsun.
ya yani kıyafetçiye. Kıyafetçi nerede?
Şurada.
Bu mu? Evet.
Erkekler için burası. Hem erkekler için hem de kızlar için.
Ama erkek. Ben erkeklerin var. Çocuklar için var mı?
Var zaten. Hepsi çocuklar ve yetişkinler için.
Aa. Buna bir bakayım bakalım. Tamam bunu beğendim.
Neyse lan ben gideyim lan.
Bunu alıyorum. Dur bir poşet lan kıyafetlerimi ne çalıyorsun çocuk?
Aa Elisa.
Ne yapayım?
<laughs>
Oğlum poşetler niye dolu Allah seni cezanı.
Ofis sormuş lan. Mahkeme.
Ali de.
Samet ben, ben bu kristalleri nereden aldım, aldım söyleyeyim mi? Buradan. Şu para gibi bir yerden hırsızlık yaptım orada.
Lan bana ne? Hırsızlık mı?
Hmm.
Ee, ha bunu ben... Lan kıyafetimi ne çalıyorsun çocuk? Allah senin cezanı ya.
<laughs>
Oğlum! Lan! Kafayı yiyeceğim ha. Ben az kaldık. Bak köpek köpek.
Köpek.
Köpek köpek. Lan poşetimi ne çalıyorsun?
<laughs>
Oğlum bu... Lan ne oluyor lan? Sen mi yapıyorsun?
Yo ben buradayım lan.
Ya nasıl lan? Onu uzaylı mı yapıyorsun?
Uzaylı ne alaka?
<laughs> Bazı uzaylılar şakalanıyor da. <laughs> Oh be bir zahmet.
Aa, insan bebek arabası görüyor lan buradan.
Yeni ayakkabı, o yeni ceket alayım bak. Ceketim çok eskimişti. Yeni ayakkabı alayım.
Tabii ben Yellow'un tüm bölümlerini bitirdim ya.
Ya o kulaklığı da atayım çöpe. He.
Bu
Kız mıyım ben? Kız kulaklığı vermişsin bana deli. Aha bunu beğendim. Bunu da satın alayım.
Şunu da al.
Bak kız mıyım? He?
Ee, kızın.
Ali de.
Hah diyorum bak. Hahlıyorum hahlıyorum.
E havla bana ne?
Lan! Aa kulaklık alacağım lan.
Havla lan.
Senin gibi kız kulaklıkları almıyorum ama.
Bu arada ben o paket aldım yani.
<coughs> Sen kim alıyorsun onları?
Hani bir... Ne?
Kız şeylerini.
Ya ben bu... Vallahi oyun beni dolandırıyor.
Ya o kız şeyleri.
Lan burada bir sürü kız şeyi var lan. Erkek yok. Neyse neyse. Aldı sonra. Aldı sonra. Lan bu ne, hepsi kız.
Evet. Senin baktığın yer kız yeri zaten.
Her şey kız, bu ne oğlum?
Çünkü senin baktığın yer kız yeri. Deli misin lan sen?
E erkek yok. Aa, dog day. İyi.
Elisa ah be kaç benim kardeşim var kız olsa. Kız. Poşeti de atayım çöpe.
Benim de kardeşim keşke kız olsaydı.
Neden?
Gıcık.
Sen ilk, ilk kez lan doğan senin kardeşin akrep gel. Oğlum ben seni birleştirdim lan. Baksana.
Atilla yay burcu ne diyorsun? Beni bir de Atilla fena. Atilla yay burcu.
Ben daha da fenayım.
Aa, oyuncak araba. Bak.
Alena ben kendime yeni kıyafetler aldım ha. Yeni yeni bak. Cıl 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 bak. Nasıl baba?
Hı, biliyorum.
Güzel miyim?
Güzel.
Teşekkürler. Şimdi, şimdi Eli'ye yeni, Elisa yeni kıyafetler alacağım Elisa'ya.
Acaba bok gibi deseydim mi? Esay zaten ben alıyorum.
<coughs> Hayır ben alacağım. Ben seçmek istiyorum.
Aa.
Nerede?
Seçim şöyle tavşan.
Bu mu?
Evet. Aa, orası değil.
Abi bekle.
Allah senin belanı vermesin.
Nasıl lan? Burada kız şeyleri var.
<laughs>
Ha kadir al bunu. Benim kedim yok. Evet.
Var bak, pet shop. Kuş var. Pitbull var.
Lan hadi.
Ama var.
Hadi hadi.
Aa, pet shop'a girdim yanlışlıkla.
Aleda. Elsa için bir şeyler alacağım. Nereden alacağım?
Sana söyleme.
Aleda. Bak.
Bas.
Ciddiyim öldüreceğim bak. Neyse ben kendime köpek alayım bari. Pitbull alayım.
Pitbull yok orada. Sadece köpek var.
Tamam işte köpek alayım o zaman. Deli misin kız sen?
Lan köpekler nerede bak. Şöyle çevir. <laughs> Şöyle çevir çevir.
<laughs> Ya bir dur ya. Bir dur ya. Lan videodayız. Deli. Deli.
Ve sensin dedi.
Ha. Lan benim karakterlerim orada ne yapıyor?
Di di di. Bak Elsa uyanmış.
Ya Elsa'ya dokunma. Elsa'ya dokundurma. Lan hadi hadi Elsa'ya kıyafet alacağım. Hadi.
Selam ben.
Ali da kendime kıyafet, Elsa'ya kıyafet alacağım. Nereden alacağım?
Aldım ben bile.
Ali da.
İçindeki bütün kıyafetleri boşalttım mı?
E.
Neredeyse. Ya.
E. Daha yeni mi uyanıyorsun?
Merhaba.
Anneme.
Lan bu poşet kimin?
Benim.
O zaman buraya koyayım. Bana ne? Bana onları almaz.
Ya oyun error yiyor.
Bana ne?
Onun ne? Al Elisa'cığım bak deni bunları.
Benim.
Gözlü.
Alida ama ben istemiyorum. Ben kendime elbise kıyafet alıyorum zaten. Neden sen alıyorsun?
Çıkar. Ben de bileyim. Çok sevdim o yüzden.
O senin kardeşin mi?
Ben çünkü kendi kardeşimi hiç sevmiyorum.
Lan oyundayız deli.
Samet.
Ne?
Babamla altı kardeş. Var be. Benim babam da altı kardeş.
Ne yapayım? Ne yapayım? Bana ne?
İsterse yüz kardeş olsunlar.
Bana ne?
İsterse bir kardeş olsunlar. On katrilyon olsunlar.
Bana Bana ne?
Septilyon kadar kardeşleri olsunlar, tamam.
Bana ne? Ne diyorsan de bana ne?
Samaniye.
Ben tokum sen diye.
Ağzıma ağzına bok koy. <laughs>
Ne oldu? Lafı yedirdi. Bana laf sokamazsın lan sen.
Samet Samaniye.
Lan bir şey söyleyeceğim.
Laf soktum ha.
Sapka alacaktım, sapka yok. Ne?
Samet eğer S harfiyle başlayan bir kişi sende e, sana laf sokarsa sen diyeceksin ki Sa mesela e, birisinin adı Samet, tamam mı?
Ben tokum sen diye.
Böyle diyeceksin. Samet Samaniye.
Bir şey söyleyeceğim. Ee, ben, ben orada bir sapka alacaktım. Sapka neredesin ki? Sapka yok.
Ben aldım.
Lan oradaki olan sapkayı sen mi sınırıp aldın? He?
Nasıl lan?
Allah Allah.
Harbi vardı lan. Aa bu mu?
Ha evet bu. Tamam. Sen sapka aldık da. Tabii. Oğlum.
Aa Esa'ya pijama. Al.
Tamam artık. Elisa'yı acaba
Esa burada ayakkabısını çıkarabiliyor. Bak çıkardı ayakkabısı.
acaba acaba Elisa'ya ne yaptın?
Çocuk ayakkabısını çıkardı.
Acaba Elisa'ya ne yaptın? <laughs> Ya Alina!
Sürpriz. <laughs>
Yapma. Kıyafeti, e, çıkar onları. Göstereceğim ben sana şimdi. İğrenç bir kıyafetim diyeyim. <laughs>
Bu ne lan, etraf dağılmış.
Ben geldim. Lan.
Esa'nın pijaması bu.
Lan kıyafetler nerede?
Al. Bak sana oluyor pijamayla.
Ha burada.
Lan pijama bana oluyor.
Bir de Elisa'nın ayakkabısı bu.
Lan pijama oluyor bana.
Pijama herkes oluyor değil mi?
Esa pijaması bana oluyor.
Bana da oluyor. Bak.
Lan biz niye rol yapmıyoruz? Madem video çekiyoruz ya.
Bak. Ama bana olmuyor. Sana oluyor bu. Oğlum.
<laughs> Al giy şunu.
Gözlüğümü takarım, havaları atarım.
Selam.
Yeni kellemi beğendiğimi ben ava atarım.
Gözlük değil o. Terlik. Annenin terliği.
Lan.
Ba.
Bak annenin terliği annen.
Abi.
Abi.
Ne var ya lan? Kimin ne? Neyse dur.
Abi.
Babişko. Dondurma yiyeceğim ben.
Hmm.
Kıskanın. Benim dondurmam var.
Yo dolap makinesi benim.
Yo benim.
En sevdiğim YouTuber'dan şaka yapıyorum.
Bak sevdiğin sözünü söyleyebilir miyim?
Emirhan C T N'den hediye.
Ben Emirhan
Hadi beleş dondurma. Lan bu bende.
Sen Emirhan C T'yi sevmiyorsun ki. Sevmiyor ki sen Emirhan'ı.
Nasıl lan?
Sevmiyorsun.
Nasıl sevmiyorum?
Sevmiyorsun.
Beleş dondurma.
Sen Emirhan'ı sevmiyorsun ki.
Bak beleş dondurma.
Sen Emirhan'ı hiç hayatında izlemedin ki.
İzledim.
Yo.
Haberim yok ama.
İzledin haberin yok. Yalan izlemedin. Nasıl haberin olacak?
Adından haberi yok. Adı, ben bu arada bir şey izlerken adlar, adlara bakmıyorum. Beleş dondurma.
Zaten ismi orada yazıyordu. İsmi her zaman yazıyor.
Ama ben isim tarafına bakmıyorum.
Önünde çıkarsa nasıl görmüyorsun?
İsim tarafına bakmıyorum yani.
Ben sen izlemedin yalan söylüyorum.
Ve Emirhan diye bir şey diyorsun sanki.
Lan senin annenin hali ne lan? Lan çirkin olmuş o sadece. O sadece iğrençsin. Abla iğrençsin. Bir tane yeni kıyafet al.
<laughs>
Bana kıyafeti yok ha.
Selam.
Şimdi elbise yeni kıyafetler aldım.
Elisa.
Şimdi yeni ayakkabı aldım.
<laughs> Ay ayağım pis kokuyor lan.
Yeni bir şapka aldım.
<laughs> Samet ayağım pis kokuyor.
Kimin?
Lan bu ne lan, benim kız olmama rağmen hem geğiriyorum hem osuruyorum. <laughs> Hem erkeksi sözler söylüyorum. Hem de ayağım pis kokuyor. Hem de terliyorum.
<laughs> Başka ne oldu?
Sonra futbol oynamayı seviyorum, Allah Allah.
Sonra
Aga, aga be diyorum.
sonra
Erkek oyunları oynuyorum.
sonra
Sonra bak.
<laughs>
Sonra erkeklerle takılıyorum.
sonra
Allah'ıma kavuşuyorum.
sonra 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 sonra
Ve cehenneme gidiyorum. Cennete gidiyorum. Abart. Yaşlanıyorum.
sonra sonra
Geberiyor. Sana tokat atıyor. <laughs>
sonra Sonra. Sonra. Sonra.
Işığı açıyorum.
Sonra. Sonra.
<laughs> Işığı kapatıyorum.
Sonra.
İki ışığı açıyorum.
Sonra.
Kapatıyorum.
Sonra.
Senin tipini vuruyorum.
Sonra.
Hay aksi. Babiyo'yu da izliyorum.
Sonra.
Babiyo'yu da seni dövüyor.
Sonra.
Dayak yiyorsun.
Sonra.
Sonra hastaneye kaldırılıyorsun.
Sonra.
Sonra o Samet abartı lan. Sonra üstüne atlıyorum.
Sonra. Sonra.
Aa. Çorap yiyorum.
Sonra.
Sonra da seni geber, gebertiyorum.
Sonra ben de seni boğazını sıkıp öldürüyorum.
<laughs>
Sonuncu da bu.
Anam ben.
Bak döverim, bak döverim. Döverim bak. Hello arkadaşlar. Bugün
Hay ben seni hello etrafta almış senin yüzünden.
Yemin et sen git orada yok. Ve siz seviyorsundur siz.
<laughs>
<laughs> Annem de yatakta yatsın.
Sen Beşiktaş... Nasıl becerdin?
Neyi?
Nasıl becerdin?
<laughs> Ben de karısının para olsun.
Sen nasıl becerdin?
Neyi?
Onu nasıl becerdin? Yattı harbi.
Kim?
E, beşiğe.
<laughs> Anneni mi?
Bu normalde bir bebek yatıyor da yetişkine izin verilmiyor yatmasına.
<laughs>
Nasıl yattı o? Oyun böyle değildi.
Bildiğin yatırdım. Bildiğin yatırdım.
Oyuna virüs mü bulaştı lan?
Yatırdım. Yine yatırayım. Ben yine yatırıyorum ha. Bir dur.
Harbi. Neyse.
Neyse yatıralım.
Şapkayı da koy Allah'ım yarabbim.
Kemine o tam senlikmiş lan. Çok beğenmişsindir sanırsın.
Lan kendi odasında yatıyor.
Lan lan seni pencereden atıyorum lan. Çık lan evden. Terk et lan.
Kimi lan?
Bak şimdi sana.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Terliğini terliğini ısırdım anne. Terliği, annenin terliğini sonra ne yaptım söyleyeyim mi?
Ben... Dur lan. Bekle sen.
Yıkadım yıkadım.
Gel lan.
Çok kirlenmiş. İğrenç olmuş. İğrenç.
Lan ben seni vururum.
Lan ben neredeyim? Neyse ben.
Yoksun. Lan. <laughs>
Ne oldu? Ben geldim arkadaşlar.
Ben yukarı kattayım. Kimse beni bulamaz. Öyle bir yere saklanacağım ki. Öyle bir yere saklanacağım ki kimse beni bulamayacak.
Diyorsun.
Lan. Heh. Ki kimse beni bulamaz ki.
Ne yapıyorsun aleda burada? Dans mı ediyorsun?
<laughs> Ben yokum ki orada. Başka yerdeyim.
Ne yapıyorsun aleda orada?
Orada yokum ki.
Ey yalancı.
Bak bu. <laughs>
Yo ben bu yo ben buradayım.
Selam tamam. Kaldıyım ha. Yokum.
Ne yapıyorum aleda? Neyse ben de dolabın içi. Aa orada kıyafetler varmış, onları giyeyim.
<laughs> Lan lan giyme.
Pantolonu da niye siliyor? Ayakkabımı da niye siliyor?
Lan yapma onu.
Kıyafetler güzel mi sana ben kaçar. Teşekkür, kıyafetler için teşekkürler aleda. Çok beğendim kıyafetleri.
Ne yaptın lan sen?
Kıyafetlerini giydim. Kıyafetlerini giydim onun için.
Harbi. Harbi?
Harbi giydim.
Ne yaptın lan sen?
Hem de çok yakıştı bana.
Lan! Nerede lan bu çocuk?
Beni bulamazsın ki. <laughs> Alada hediyen.
Hay seni Samet vallahi.
Kıya... <laughs> Bak birinci kattayım. <laughs> Ne oldu?
Döverim ben seni.
Neden?
Döverim.
Kıyafetler yeni kıyafet.
Döverim manyak herif.
Neden neden? Neden döversin?
Aa ne yaptığını gördün mü?
Kimin kıyafeti?
E istersen gel de gel de Bobby'nin kostümünü giy ha.
Babamın kostümüydü.
Ne git giy. Ankara'ya git. Al biletini git Ankara'ya giy.
Giderim. Ayaklarım.
Git bana.
Allah'a şükür ellerim, gözlerim, ayaklarım var Allah'a şükür.
Lan selam.
Gideriz. Ben neredeyim ben? Dur şimdi alırım.
İkinci kattasın lan.
Şimdi birinci kattayım ama.
Lan! Lan!
<laughs>
Yeter! Yeter!
Ben birinci kattayım ama.
Dayak yemekten yemek mi istiyorsun? Dayak mı yemek istiyorsun?
Atamazsın ki, atamazsın ki.
Emin misin?
Eminim.
Dayak mı yemek istiyorsun?
Evet. <laughs>
Tamam vereyim dur. Dur da sana dayağı vereceğim.
Aa, bilgisayarlarda, bilgisayarında oyun oynuyorum.
Bekle lan ben sana dayağı vereceğim. Bekle day. Lan o bilgisayar da benim!
<laughs> Benim artık, benim. <laughs> Artık benim ama. Artık benim.
Ya sabır.
Hemen ben, hemen bir tane oyun yükleyeyim de oh oh rahatıma bakıyorum burada.
Ya sabır. Lan giy lan şimdi.
Aa kıyafetlerim var lan.
<laughs>
Kıyafet benim de acımasın. No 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 bak ben burada
Lan ben senin ağzını sikeceğim sana sana. Ağzını sikeceğim. Ağzını sikeceğim senin.
Yok ettim kendimi.
Senin ağzını sikeceğim yemin ederim.
Ben yokum ki, ben yokum ki.
Dur lan ben senin bir anneme söylemez miyim ya?
Ben yok.
Geldiler.
Abi bilgisayarla oynayayım bari.
Oğlum ben seni peynine.
Zaten evet diyor.
Lan ver o kıyafetleri Allah Allah. Tüm emeğini almış.
Böyle çıkınca kıyafetlerim benim oldu.
Sakın. Sakın.
Çıkıyorum.
Sakın.
Çıkıyorum.
Sakın.
Çıkıyorum.
Sakın. Döverim ha. Terlik manyağı.
Çıkıyorum ben.
Sakın. Sakın he.
<laughs> Çıkıyorum. Çıkayım mı?
Lan çık ya.
Çıkıyorum.
Çık.
Sen benim kıyafetlerim senin olur, tamam mı? Çıkıyorum. İlk çıktım. Ali de çıktı mı? Kıyafetlerim benim artık.
Tamam.
Samet yemin ederim zıplı şeye gibisin. Yemin ederim. Beni, kıyafetlerim benim oldu. Kıyafetlerim benim oldu.
O değil de o kız kıyafetiydi.
Yok yalan söyleme.
Döverim seni ha. Döverim.
Kıyafetim benim artık. Benim lan benim. Kıyafetlerim benim artık. Yani kıyafetlerim geldi.
Döverim seni.
Kıyafetlerim yakıştı ama. Yakıştı. Diğer oyunda Tuba hepsini çalarım.
Oha!
<laughs> Olmuyor.